Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber okul eşyalarımı çantama koyacağım. Bildiğiniz gibi yarın okul var artık. Şimdi size çantamı gözden tanıtayım. Buraya ben kalemliğimi koyuyorum. Zaten kalemliğim de küçük bir şey. Şöyle küçük bir şey. Sonra buraya peçetelerimi falan koyuyorum. Buraya boyalarımı koyuyorum. Şu göze defterlerimi, şu göze defterlerimi, şu göze ise kitaplarımı koyuyorum. Şimdi ben boyalarımı koymakla başlayacağım işe. İlk öncelikle sulu boyamı koyuyorum ben. Ben göstereyim şöyle. Ben sulu boyamı koyacağım ilk. Evet. Evet, koydum. Sonra pastel boyamı koyuyorum. Pastel zaten bildiğiniz gibi çabuk kırıldığı için pastelimi hemen koyacağım şurada. Tamam, pastelimi. Sonra şöyle dörtlü fosforlu kalem seti almıştım 15 liraya. Şöyle şunu da şuraya koyacağım. Pardon. İlk önce bir de keçelilerim vardı şöyle şurada. Keçelilerimi koyayım. Bayağı boyam var benim. Akriliklerim de var da onları zaten koymama gerek yok. Hoca ister muhtemelen. Daha sonra kuru boyam var şöyle 24'lü bir biçimde. Şimdi 24'lü hemen koyayım. Çünkü elimde kamera varken koyulmuyor. Şimdi kapatacağım. Evet, şimdi koydum. Şimdi kalemliğimi hazırlayacağım şöyle. Kalemliğim şöyle şurada dursun. Ben koyarım şöyle. Şurada dursun. Bildiğiniz gibi Nota 101'in A101'den almıştım bunu. Şöyle. Dayanamayıp ben açtım. Şunlar vardı. İki tane mavi çıktı. Bir tane kırmızı çıktı. Bir tane ise siyah çıktı. Şöyle yazıyorlar. Göstereyim, ben denedim. Kağıt parçasında. Güzel yazıyor. Şimdi bunları koyuyorum. Daha sonra bir tane tükenmez kalemim vardı. Onu da koyacağım. Ve şu set halinde aldım. Uçlu kalem setim vardı. Şöyle bir tane kalemim var. Silgiyi çıkartalım hemen. Ben şunu çıkartamadım. Tamam. Çıkarttım. Şöyle ucu var. Silgiyi de koyalım hemen. Şöyle şu var. Ama ucunu içeriye koyuyorum ben. Tamam. Daha sonra şu var şöyle. Tavşanlı bir kalemim. Bunu da koyuyorum. Doldurmalı tahta kalemim mavi var. Bunu da koyuyorum. Daha sonra bunu buraya koymayacağım. Onu alıyorum. Onu şöyle yapacağım. Göstereyim hemen. Şimdi bunu kapatayım. 5 dakika bekleyin arkadaşlar. Kapatmam gerek şunu.
Tamam, kapattım şöyle. Şimdi şu gözümü açacağım da. Açmam gerek. Tamam, açtım. Şunu da şuradaki gözüme koyuyorum. Bu da böyle büyük olduğu için bunu da alıyorum. Şöyle. Evet, kapattım. Şimdi sıra geldi defterlerde. Defterlerde birazcık şey alacağım. Sonra şöyle not defterim vardı. Not defterimi koyacağım. Müzik defterim var. Burada da bayağı vardı. Ama ben bunları yapıştırmışım. Ama birkaç tane unutmuşum. Onları da birazdan yapıştırırım. Okul çanta alışverişim böyle olmuştu. Daha devamı var. Devamını da birazcık bekleyelim. Sonra getireceğim. Şimdi bekleyin azıcık. Evet. Şimdi buna da isim etiketi yapıştırdım. Daha bu müzik defteri. Şimdi bir yazıyorum hemen şöyle. Şimdi yapıştıralım. Yanlış yazdım. Şimdi sökeriz de hallederim ben. Evet, şimdi bir tane sayfa alalım şuradan, bekleyin arkadaşlar. Birazcık sürekli böyle videoyu durdurmak zorundayım. Çünkü tek yaptığım için yani mecburen bir elimle kamerayı tutup bir elimle de bunları yapıştıramıyorum. O yüzden direkt durdurup yapıp gösteriyorum size. Şimdi yine yeniden bir tane yapıştırdım. Şimdi tabii. Evet. Tamam. Böyleydi. Diğer defterlerimi daha belirlemediğim için onları şimdi koymayacağım. Şimdi birazdan da Mamiç'in okul hazırlama eşyasına geliriz. Bugünlük videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.